Herkese merhabalar. BİM aktüel ürünlerini birlikte inceleyelim. Çok güzel ürünler var. Hiçbirini kaçırmamızı tavsiye ediyorum. İlk olarak çok şık bir görünüşe sahip yirmi sekiz santim boyutunda granit wok tava ile başlayalım. Ürünün fiyatı kırk dört doksan beş. Porselen tuzluk ve baharat setinin fiyatı ise on iki doksan beş. yirmi altı santim boyutunda paslanmaz makarna süzgecinin fiyatı on altı doksan beş. Gelmesi çok istenilen ürünlerden biri olan makarna ve erişte makinesi yüz on dokuz doksan beş. on dört parçadan oluşan çok şık bir görünüşe sahip çeyiz setinin fiyatı seksen dokuz doksan beş. beş parçadan oluşan iki farklı renk seçeneğiyle mermer desenli banyo setinin fiyatı altmış dokuz doksan beş. otuz santim boyunda farklı renk seçenekleriyle baton dilimli kek kalıpları yirmi dört doksan beş fiyatları. Elektrikli mini kek pişiricinin fiyatı ise yüz kırk dokuz doksan beş. BİM marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. otuz bir santim ebatında çok şık bir görünüşe sahip çift tutmalı kıyma doğrayıcısı otuz dokuz doksan beş. Bambu kesme tahtasının fiyatı ise on dört doksan beş. bir litre kapasiteli süzgeçli demliğin fiyatı on dört doksan beş. Sizlerden ricamız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Gelmesi çok istenilen ürünlerden biri olan altılı mini bıçak setinin fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. kırk iki santim ebatında fırın tepsilerin fiyatı ise on dokuz doksan beş. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan takı ve aksesuar standının fiyatı ise on dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleri hamur açma matı ve merdane setinin fiyatı ise yirmi dokuz doksan beş. Tezgah üstü çok amaçlı duvar rafının fiyatı on dokuz doksan beş. İste gelsin diyoruz, BİM marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Üçlü bambu kapaklı cam kavanozların fiyatları ise on dört doksan beş. Musluklu cam damacana on altı doksan çok şık bir ürün. yüz elli santim çapında farklı desen seçenekleriyle baskılı dertsiz masa örtüleri on dört doksan beş fiyatları. İlkbahar çiçekli desenli servis tabakları altı taneden oluşuyor yirmi dokuz doksan beş. İçerisinde altı adet raf bulunmakta olan raflı bez dolabın fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. Çok şık bir görünüşe sahip olan otuz santim çapında Lava marka yuvarlak ızgara tavalar yüz on dokuz doksan beş. bir litre kapasiteli süzgeçli demlikler yirmi dört doksan beş. Bambu on parçadan oluşan mutfak setinin fiyatı yirmi bir doksan beş.
Tek seferde on beş fincan kahve pişirme imkanı sağlayan Philips marka kahve makinesi üç yüz kırk dokuz doksan beş fiyatı. otuz beş santim boyutuna sahip alüminyum baklava ve börek tepsisinin fiyatı ise on dokuz doksan beş. Sizlerden ricamız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Desenli altılı su bardağın setinin fiyatı ise yirmi dört doksan beş. Çok şık bir görünüşe sahip yirmi dört parçadan oluşan yemek takımının fiyatı iki yüz kırk dokuz doksan beş. Emsan pilav tenceresi ürün yirmi dört santim boyutunda, fiyatı ise yüz on iki T L. Emsan marka çok şık görünüşe sahip yedi parçadan oluşan baharat setinin fiyatı altmış dokuz doksan beş. Çok güzel ürünler var, hiçbirini kaçırmanızı tavsiye ediyorum. yirmi altı santim boyutunda Korkmaz markasına ait tavanın fiyatı ise kırk dokuz doksan beş. Tezgah altı dolap kapağının fiyatı ise dokuz doksan beş. on dört santim boyutuna sahip Korkmaz marka sütlük on dokuz doksan beş fiyatı. Beyaz renk orkide ocak koruyucu on iki doksan beş fiyatı. Patates dilimleyici yirmi beş doksan beş. İste gelsin diyoruz. Bir marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. on iki litre kapasiteli metal bölmeli deterjan kutusunun fiyatı ise otuz dokuz doksan beş. Desenli kapı önü paspası ürün farklı desen seçenekleriyle mevcut on dört doksan beş. Çok farklı bir tasarıma sahip olan telefon standlı hazneli çerezliğin fiyatı ise dokuz doksan beş. Çok şık bir görünüşe sahip olan desenli Paşabahçe marka ayaklı servis tabakları on dört doksan beş. yedi parçadan oluşan tencere seti içerisinde yirmi iki ve yirmi dört santim ebatlarında iki adet tencere, yirmi altı santim ebatında karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim ebatında tava yer almakta, fiyatı yüz seksen dokuz doksan beş. Tavuk dekoratifli yumurtalığın fiyatı kırk dokuz doksan beş. Bambu kapaklı ve kaşıklı cam baharat saklama kabının fiyatı on dokuz doksan beş. üç çekmeceli makyaj düzenleyicinin fiyatı on dört doksan beş. Kavanoz görünümlü saklama poşeti çok kullanışlı bir ürün olarak görüyorum bu ürünü on dokuz doksan beş. Deterjan hazneli süngerliklerin fiyatları ise beş doksan beş. yirmi dört santim boyutunda Emsan marka döküm kek kalıbı yirmi dokuz doksan beş satış fiyatı. iki yüz çarpı iki yüz elli santim ölçülerinde keten görünümlü kullanıma hazır düz perdeler yirmi dokuz doksan beş. beş parçadan oluşan yağlık, sirkelik ve tuzluk takımının fiyatı yirmi dört doksan beş. İste gelsin diyoruz. Bir marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Altılı bir set halinde baharat ve reçel kase seti dokuz doksan beş. otuz santim boyutuna sahip granit krep tavası yirmi dokuz doksan beş satış fiyatı.
Deniz modeline sahip zigon sehpa seksen dokuz doksan beş. iki yıl garantili Arzum ızgara ve tost makinesi iki yüz seksen dokuz doksan beş. Maksimum beş kilograma kadar taşıma kapasitesi olan mutfak terazisi yirmi dört doksan beş. Çok şık bir görünüşe sahip olan müzikli kar küresi yüz altmış dokuz doksan beş. Kapaklı ekmek kutusu otuz dokuz doksan beş. iki adet bölmesi bulunan ahşap çerezlik tanesi dokuz doksan beş. Sinbo çelik demlikli semaver yüz kırk dokuz doksan beş. Çok şık bir görünüşe sahip olan Emsan Troy emaye katlı kurabiyelikler otuz dört doksan beş. yirmi sekiz santim boyutunda taş döküm kare tencereler yüz kırk dokuz doksan beş. doksan santim genişliğe sahip olan orta sehpa iki yüz kırk dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleriyle kaymaz koltuk örtüleri yirmi dokuz doksan beş. Desenli altı kişilik kahve fincan takımı otuz dokuz doksan beş fiyatı. otuz dört santim ebatında Emsan Titan Granit Grill tavalar elli dokuz doksan beş. Çok şık görünüşlere sahip dekoratif duvar saatleri yirmi dokuz doksan beş fiyatları. yirmi sekiz santim boyutuna sahip alüminyum döküm granit ızgara tavalar yetmiş dokuz doksan beş. Dolap içi asılabilir üç katlı raflar on dokuz doksan beş. Büyük boy hasır sepetler otuz dokuz doksan beş adet fiyatları. Çift kişilik nevresim takımları farklı renk seçenekleriyle altmış dokuz doksan beş. Çekmece içi düzenleyici organizerin fiyatı ise on iki doksan beş. Öncelikle videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel ürün videosuna görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.